Aurora Major'a bir galibiyet bir mağlubiyet alarak başladı. Ve bugün de saat 19.30'da G2'ya karşı mücadele edeceğiz. Aslında FaZe'e karşı net bir galibiyet alarak iyi başladık turnuvaya ama Furia'nın bizi rahat yenmesi işleri bir tık bozdu. Sadece takım isimlerine bakarak 1-0'da gelebilecek en güzel kura geldi. Yani Furia'nın gelmesi. Yani Furia'nın gelmesi Spirit'in Navi'nin gelmesinden kat kat iyi görünse de turnuvanın underdog takımları Best of One'lara çok iyi işler yapabiliyor. O yüzden isimden ziyade performansa odaklanırsak Furia bize ters geldi. Turnuvanın geneline baktığımızda da belki de Major'ın en net favorilerinden MOUZ 0-2 başladı. Keza iyi kadroya sahip Liquid de 0-2 başladı ve bu takımlardan biri bugün 0-3 yaparak elenecek. Birbirleriyle eşleştiler çünkü. Pain'le Mega ikilisinden biri de 0-3 ile elenecek. 2-0 potasına da Spirit Navi ile eşleşti. Furia da Virtus Pro ile eşleşti. Yani Furia yerine burada biz de olabilirdik ama olmadı. Gruptan çıkmaya bakmamız lazım bu saatten sonra. Geçelim dünkü maçlarda neler olduğunu analiz etmeye. FaZe maçı hakkında çok söylenecek bir şey yok. xantares inanılmaz iyi oynadı. Wicadia de öyle ama maçın net kırılma roundu ilk roundlardı. Aurora ilk roundu aldıktan sonra ikinci roundda FaZe Force'a gitti ve Frozen 1v3 attı o round. Bir sonraki roundda da biz force'ladık ve A tarafına attığımız mid execute'u tutamadılar. Ele aldık. Bir sonraki round tekrar A oyunu oynayacakken Karrigan su tarafına pushlattı takımı. xantares de 1v1'de Simple'a tek mermi atarak aldırdı eli. Bu çok kritik bir roundtu çünkü roundlar alverli gidiyordu. O momentumu FaZe'e bırakmadık. Buradan sonra da 12'ye kadar gitti ilk yarı. Çok daha hızlı bitebilirdi maç 13-2 gibi. Ama Frozen'ın 1v2 pozisyonunda Mayer imhadayken HS yememek için imha sınırının dışına çıktı. 10 saniye difuza yeniden başlamak zorunda kaldı ve elde FaZe almış oldu. Yine de 13-5 yendik maçı. 3 round fazladan verdik sadece diyebiliriz. FaZe maçı performansımız gayet iyiydi. Kendi oyunumuzu oynayabildik. Tabi bireysel performanslar da çok etkiledi maçı normal olarak. Geçelim Furia maçına. Furia maçı hakkında söylemem gereken ilk şey harita tercihi. Woxic FaZe maçı sonrası verdiği röportajda biz FaZe için D2 çok çalışmıştık dedi ve Furia maçını da sonra Dust 2 Inferno bırakmışız. Yani o gün Dust 2 oynamak istemişiz açıkçası. Buradaki sorun Dust 2'nin Furia'nın ana haritası olması. Yani Best of 3 olsa D2 bırakmak çok normal. Ama Best of 1 olan bir maçta rakibin ana haritasını seçmesine izin vermeyi ufak da olsa hata olarak görüyorum ben. Evet, rakibi iyi analiz etmiş olabiliriz ana haritası olduğu için. Hatta yenebilirdik de. Fakat işler kötü gidince bu hata göze çarpıyor. Nuke'de Inferno bıraksaydık son tercih daha iyi olabilir miydi? Belki de olabilirdi gibi. İlk olarak ikinci rounddan bahsedeceğim. Bu hata değil. Maç içinde bıçak yemekten daha doğal bir şey yok. Fakat bıçak atıldığı zaman gelen para miktarı da o kadar fazla oluyor. Yani rakip kaybetse bile ki o el full ekolardı, bıçakla beraber ekonomiyi de yükseltti. AWP alabildi 3. roundda. Bu da Molodoy'un maça entry alarak başlamasına, hatta üstüne ikinci kill de almasına sebep oldu. Dediğim gibi hata değil bu ama o atılan bıçak bizim 3. roundu vermemize sebep oldu açıkçası. 7. roundda bir kumar oynamışız. Rakip B gelir diye A'yı komple salmışız. Bu kumar tutmamış. Bunu yapma sebebimiz yarım çekmiş olmamız bu arada. Yani tek rifle xantares'te var ki entry alarak başlıyor zaten. Geri kalan oyuncularda pistol, SMG falan var. O yüzden bir kumar denemişiz, tutmamış. Ele alabilirmişiz ama Yekindar inanılmaz bir sprey atıyor. Süre yetmiyor C4'ü çözmeye. Buradan sonra Furia da 8-4'e kadar götürüyor maçı. İkinci yarı pistol roundunu alsak da Molodoy öyle bir oynuyor ki force roundunu ele aldırıyor. Scout'la yapıyor bir de bunu. Üçüncü roundda da aynısını yapmıştı AWP ile. Çocuğun dün ekstra oynayası tutmuş ki bu ilk değil. Yani çoğu takımda AWP'ler bize karşı çok iyi işler yapıyor. Ya rakibin AWP'lerini küçümsüyoruz ya da oynadıkları alanı daraltmak yerine daha da genişletiyoruz, bilmiyorum. Bir de çocuk buradan sonra o kadar özgüvenle oynuyor ki kara falan gidiyor AWP ile.
Leş gibi pozisyon falan alıyor yani. 11-6'da short boost'un orada AWP'li smoke arkası falan oynuyor. Riskli hareketler ama maç içinde o özgüveni alınca skorda 11'lerde olunca rahat rahat yapıyor bunu. Maç 13-7 bitiyor. Rakibin skorlara baktığımızda hepsi iyi oynamış görünüyor. Ama maçın kilidini açan genelde Molodo'ydu. Yani enter alıyor, rakibini attığı execute'larda adam eksiltiyor, site'ı iyi savunuyor vesaire, takımı aşırı rahatlattı. Bu da Furia'nın hem özgüvenli oynamasına hem de takım arkadaşlarına daha da fazla alan yaratmasına sebep oldu. Molodo'yu tutamadık açıkçası. Sırada G2 maçı var. Bu maç da best of one olacak. Maç saat 19.30'da başlıyor. G2 bizim için 1-1'de gelebilecek en iyi rakiplerden birisi, onu söyleyeyim. MongolZ, 3DMAX, Vitality gibi bir rakiptense G2'yu tercih ederim. Ki biz FaZe, G2 gibi rakiplere karşı çok iyi oynuyoruz. Yani oyun planı net olarak belli olan bir takım. Bir underdog takımı gibi sürpriz yaratabilecek bir ekip değiller. Tabi yenilebiliriz, o ayrı. İyi oyuncuları var ama 3DMAX'tense G2'nun gelmesi daha iyi. G2'da ilk gün 3DMAX'e yenildi, Pain'i yendi. Train oynamayı sevmiyorlar. Dust 2 ve Mirage'de oynamayı en sevdikleri haritalar. Ben dünkü Furia maçından sonra Dust 2'yi bırakmak isteyeceklerini düşünüyorum G2'nun. Bizim tercihimiz de Inferno ya da Mirage olacak gibi. Ama Best of One'da da rakibin ana haritalarının oynanmaması gerektiğini düşünmekteyim hala. O yüzden Mirage ya da Dust 2 seçimi riskli olabilir. Yenebileceğimizi düşünüyorum ki yenmeliyiz de. Riske atmadan günü 2-1 yapabilirsek şahane olur. Yarın da video paylaşmayı düşünüyorum. G2 maçını ve diğer karşılaşmayı konuştuğumuz video olur. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.